Ondan sonra çek çıkarttıktan sonra
Bu tek oda mı bura? İçeri var mı?
İki oda var.
İçeri su da nasıl gelebiliyor bilmiyorum da.
Valla dün akşam saatlerinde beş beş buçuk gibi yağmur başladı. Bir saat kadar yağmur oldu. Altyapı tamamen felç olmuş durumda. Şu pazar yeri çok büyük hasar gördü. Evlerde iyi ki şükür can kaybımız yok. Can kaybımız yok. Sevindirici tarafı orası. Ee, Büyükşehir Özlem Hanım'a, e, Efeler Belediye Başkanımız Fatih Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Anında haberdar ettiğimizde geldiler. Gece iki üçe kadar çalışmamız devam etti. Esas e, vahim durum sabah ortaya çıktı. E, sevindirici tarafı can kaybı olmaması, maddi hasar çok büyük. Altyapı, su, elektrik bitmiş vaziyette. Şu anda da elektrikler yok. Sular verilemiyor. E, can kaybı olmadığı için sevinçliyiz yani, mutluyuz. O şekilde belediyenin bütün ekipmanları hepsi burada. Hepsi işlerini, görevlerini yapıyorlar. Memnunuz. E bir an önce suların, elektriklerin gelmesini bekliyoruz. Tarımsal sulamalarda da sıkıntı var şu anda. Onlar da çalışmıyor. Altyapı bayağı bir zarar görmüş vaziyette.
iki bin dört yüz getirdi kaldıra buraya.
Tamam, geliyorum abla.
Benim kolyem bende bende.
İki.